E, bireyle bu durumla karşılaştığımızda bireye fa- e, zarar vermemek amacıyla doğru adımları atmamız gerekiyor. Hani bir fayda beklemiyoruz ama zarar da vermememiz gerekiyor. Ondan dolayı bu konuya hakim olup, bilgi sahibi olup doğru adımları, e, doğru davranışlarda bulunmamız için bu konuda fikir sahibi olalım diye. Hem de e, önümüzde günlük hayatımızda karşılaşabileceğimiz bir sorun. Yani kimse diyemez ki intihar düşünüyorum, hem ailesinde hem çevresinde düşünüyorum, intihar etmiş duymadım diyemez. O yüzden e, ne yapacağımız konusunda fikir sahibi olalım, konuya hakim olalım diye başlayalım inşallah. Bugün bakacağımız e, seminerde e, değineceğimiz konular intihar kavramına bakacağız, intihar istatistiklerine, nedenleri ne olabilir, İntihar düşünen kişinin yaşayabileceği durumlar neler, bildiğimiz doğru yanlışlar ve öneriler bir örnek olayla da bitireceğiz. Öncelikle intihar nedir dediğimiz zaman kişinin kendi canına sistemli bir şekilde isteyerek son vermesi olayı. Hani bu her zaman bir davranış şeklinde karşımıza çıkmaz. Yani ben düşünüyorum, planlıyorum dediğimiz zaman da intihar kavramıyla karşılaşmış oluyoruz. İntihar e, içerisinde e, kendi içerisinde ayrılıyor. Girişim, düşünce ve tamamlanmış intihar şeklinde. Tamamlanmış intihar zaten ölümle sonuçlanmış oluyor. İntihar girişimi ya da teşebbüsü dediğimiz zaman da e, ölümle sonuçlanmıyor ama bu e, yola girilmiş, bununla ilgili bir eylem gerçekleşmiş oluyor. İntihar düşüncesi dediğimiz zaman bu aslında tüm insanlarda kendi gençlik dönemlerimizi düşündüğümüz zaman da ergenlik dönemini düşündüğümüz zaman aklımızın ucundan geçmiş olabilen bir düşünce. Bütün herkes düşünebilir. Yani intihar düşüncesi normal. Özellikle ergenlik döneminde normal e, bunu düşünmek. Ama bunu uzun uzadıya planlamak, bununla ilgili şeyler araştırmak, okumak, izlemek, tabii o zaman işte intihar düşüncesinin takıntılı bir hale gelmiş olduğunu görüyoruz. İşte bu eyleme dönebilir. Ayırt etme noktasında bu önemli. Her intihar girişimini yani teşebbüsünü ciddi bir eylem olarak kabul etmemiz ve intihar hakkında da şunu bilmemiz gerekiyor. Kişinin kendisine yönelttiği bir şiddet eylemi intihar. Ve intihar girişimlerini hiçbir zaman bir gösteri, şantaj, numara, ilgi çekmek için yapıyor. İşte dikkatimi çekmek istiyor, şantaj yapıyor ya da aileler veya da e, bunu bizler bazen böyle değerlendirebiliyoruz. Yanlış bir değerlendirme içerisine girebiliyoruz. O yüzden her intihar girişimini ciddiye almamız gerekiyor. Dünyada ve ülkemizdeki istatistiklere baktığımız zaman intiharla ilgili aslında çok acı olduğunu görüyoruz ki intihar ölüm nedenleri arasında onuncu sırada yer alıyor. Ve Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her yıl sekiz yüz bin kişi, yani bir milyon kişi intihar ederek ölüyor ölüm nedeni olarak.
Ki ülkemizdeki TÜİK verilerine baktığımız zaman en son iki bin on beş verileri var. Yılda üç bin kişinin intihar ettiğini e, görüyoruz. Günde dokuz intihara ve her iki buçuk saatte bir kişinin intiharı ülkemizde yer alıyor. Ki pandemi dönemini düşündüğümüz zaman gerek maddi ekonomik sıkıntılar ve diğer problemleri, insanların daha yalnızlaşması sebebi, daha fazla yalnızlaşması, yalnızlaşması sebebiyle bunun artmış bir artmış olabileceği düşüncesini açıkçası bizde uyandırıyor. Şimdi intihar nedenlerine baktığımız zaman intiharın nedeni de olabilir, birçok neden bir araya gelmiş de olabilir. Ee, intihara karşı e, aslında en büyük bağışıklığı sağlayan şey, intihardan koruyan şey aile içi ilişkilerin kuvvetli olması, iletişimin güçlü olması, e, açık, dürüst bir il- ilişkinin olması aile içerisinde, bu çok çok kıymetli. Ki ergenlerdeki intiharlara baktığımız zaman da e, biliyorsunuz ergenlik döneminde daha uç duygular e, da bulabiliyor öğrenciler kendilerini. Aileden öç alma, onlara pişmanlık verme nedeniyle intihar girişiminde bulunabiliyor. Ki e, intihar konusunda büyük bir risk grubunda daha çok e, sosyal olarak daha içe kapanık, yalnız, sessiz gençlerin daha fazla risk teşkil ettiği e, görülmüş yapılan araştırmalarda. Ki intihar davranışına baktığımız zaman temelleri incelendiğinde de anahtar kişinin anne olduğu, annenin duyguları ve annenin ruhsal durumundan etkilenildiğini görüyoruz. Veya da aile ve aile veya da yakın çevresinde intihar bir çözüm yolu olarak seçmiş e, ve buna şahit olan e, çocukların intihara daha fazla meyilli olduğu göze çarpılmış. Yani intihara şahit olma veya da çevresinde intihar etmiş birilerinin olması risk faktörü. Ki gençlerin özellikle şu anda bizim çalıştığımız yedi ve sekizinci sınıf, dokuz ve onuncu sınıf döneminde hayatın sorgulandığı, kişiliğin kendini bulduğu, yetişkinliğe adım attığı bir dönemde hayatı, ölüm, yaşam kavramlarını sorguluyorlar. Ki sorularına da cevap bulamaması, beslenememesi hem duygusal açıdan, e, duygusal açıdan beslenememesi ya da sosyal açıdan beslenememesi hayatın anlamsızlığı duygusuna yol açıp intihara sebep olabiliyor. Dediğimiz gibi medyada da intiharın romantik bir eylem olarak gösterilmesi aslında bu çok kıymetli. Bireylere anma törenlerinin yapılması, övülmesi, bu kişilerden bahsedilirken bunlar da çünkü birey kendisinden de böyle bahsedilmek, iz bırakmak, kalıcı olmak istiyor. Bu sebepten dolayı da intihara yönelebiliyor. Ki genel olarak değerlendirdiğimiz zaman da başka birçok sebep olabilir tabii ki. Depresyonla çok bağlantılı olduğu, okul başarısızlığıyla zaman zaman ama en çok sosyal izolasyonla, iletişim kopukluğuyla, iletişim bozukluklarıyla intiharı çok yakından görüyoruz, ilişkili olduğunu görüyoruz.
Peki bu, bu, bu sorunlarla bizler veya da çevremizdeki insanlar karşılaşıyor. Hangi noktadan sonra intihar ortaya çıkabilir? Bu veya bu nedenler. Eğer intihar düşüncesi takıntılı bir nitelik almışsa, devamlı bununla ilgili okumalar, film izlemeler, çizimler yapıyorsa birey veya da ilerleyici bir şekilde daha çok içine kapanıyor, daha çok kendini kapatıyor, daha çok izole ediyorsa kendini veya da hayata karşı ilgisiz, ilgisini kaybetmiş ancak pasif bir öfke taşıyorsa işte aslında intihara yaklaşıldığı konusunda bize mesajlar vermiş oluyor. Ayırt edebileceğimiz noktalar bunlar. Ya kimi durumlarda intiharı biz e, çok detaylıca planlanmış eylemlerle görebiliyoruz veya da e, bir kızgınlık, bir yoğun bir e, duygu sonrasında, anksiyete, kaygı durumundan sonra da eyleme geçtiğini görebiliyoruz. Cinsiyet açısından bakıldığı zaman da intihar aslında intiharın erkeklerde gerçekleşme oranı, yani ölümle sonuçlanma oranının daha yüksek olduğunu, kadınlarda intihar teşebbüsünün daha fazla olduğunu biliyoruz. Aslında bu farklılık biraz da seçilen yöntemlerden kaynaklanıyor. Kadınlar beden bütünlüğünü bozmak istemezler. Yani zehirlenme, ilaç alma yolunu tercih edebiliyorlar. Bu da biraz, bu yolların tercih edilmesi biraz da ölümle sonuçlanmayı engelleyebiliyor. Erkekler biraz daha intiharı gerçekleştirmek konusunda daha cesur olabiliyorlar. Daha sert yöntemler, atlama, pencereden atlama, yüksek bir yerden atlama, silahlı ateş kullanabiliyorlar. O yüzden tamamlanmış intiharlar erkeklerde daha fazla olduğunu görüyoruz. Ancak işte bu ilaç almış ya da bileğini kesmeye çalışmış ya da bir zehir almaya çalışmış. Ya bu eylem çok hafiftir gibi düşünmemek gerekiyor. İntihar düşüncesinin varlığı çok çok kıymetli bu, bu noktada. Hafif olduğunu düşünmeyeceğiz. Yani yöntemin hafif olarak planlanması intihar düşüncesinin ya da ölümle sonuçlanmama ihtimalin düşük olduğunu gösteriyor. Ki yapılan araştırmalarda da gençler arasında intiharla ölümle sonuçlanmanın fazla olduğunu, özellikle artık on yaş altında bile intiharların e, yaşanabileceğini araştırmalar gösteriyor. O yüzden göz ayık olmamız gerekiyor. İntihar eden veya da girişimde bulunan kişilerin yaşayabileceği durumlara baktığımız zaman intihar eden on kişiden sekizinin intihar öncesinde, birkaç ay öncesinde mutlaka birilerine intihardan bahsetmişler. İntihar fikrini açmışlar. Aslında burada bir yardım arayışını olduğunu görüyoruz. İntihar etmeyi düşünen kişilerin bir çaresizlik, bir acı, yani çözemediği bir sorun, bir derdi var bu kişilerin. Aslında sorunlarını çözebilseler bu yola başvurmayabilirler. O yüzden bu çok çok önemli. Yani birisi size intiharla ilgili bir şeylerden bahsettiği zaman aslında büyük bir sıkıntısı olduğunu görmemiz, düşünmemiz gerekiyor. Ki intihar düşüncesinde olan kişiler alternatifleri fark edemiyorlar. Yani başka çözüm yollarını göremeyebiliyorlar.
Veya da mükemmelliyetçi kişilik yapısını görüyoruz. Ya hep ya hiç. Özellikle ergenlik döneminde bu zaten çok fazla. Ya hep ya hiç. O yüzden e, dikkatli olmak gerekiyor. İntihar en sık e, duygusal bozukluklarla, yani depresyon gibi e, rahatsızlıklarla veya da madde kullanımıyla birlikte olduğu e, istatistiklerle elde edilmiş. E, intiharla ölüm oranının, yani intihar girişiminde bulunan kişilerin e, ölüm sebeplerinin intiharla sonuçlanma oranı yüksek. E, ve yeni bir girişimin gerçekleşmesi açısından bir veya da dört yıl çok kritik. Aslında ilk üç ay en kritik aşama, ilk dört yıla kadar aslında intihar eden kişiler risk altında. Ama özellikle ergenlerin intiharında böyle bir girişimleri varsa, böyle bir davranışlarda teşebbüste bulunmuşlarsa, aile veya çevresindeki kişiler ya da yardım alan kişiler bu durumu ciddiye alınması gerekiyor. Ciddi bir durum olduğunu, yani hafif veya da alaycı ifadeler kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Bu durumla, bu durum eğer ciddiye alınmadıkları takdirde yeni bir girişimi kolaylaştırdığı görülmüş. İntihar konusundaki doğru ve yanlışlara baktığımız zaman intihardan söz eden kişiler kendini öldürmez. Yani amiyane tabirle havlayan köpek ısırmaz gibi bir düşüncede asla olmamamız gerekiyor. Çünkü intihardan bahsetmesi, biraz önce de söylediğim gibi on kişiden sekizi intihara girişmeden önce bahsetmiş, planlarını anlatmış veya da bu konuları açmışlar. Bunları paylaşması sorunlarına aslında bir yardım çağrısı, sorunlarına çözüm bulmak istiyor. İntihar hakkında konuşmak kötü ya da e, bunu intihara yönlendirir, bu düşünceleri uyandırır. Genelde ailelerde e, bu istismar, bu konulardaki eğitim çalışmaları, intihar konularını konuşmak istemiyorlar çocuklarıyla. Çünkü bu akıllarında uyanabilir, akıllarına geçebilir. İşte akıllarını düşürmemek amacıyla bahsedilmemeyebiliyor ama aslında bu konularda konuşmamız gerekiyor ki onların kendi düşüncelerini e, aktarabilecekleri bir kanal oluşturabilsin. Çünkü siz bu konuda konuştuğunuz zaman bir yetişkin, e, olayların ve durumların farkında olan bir yetişkinin bunlardan konuşması onların kendilerine açılmasına bir e, yol sağlıyor. O yüzden intihar hakkında konuşmak kötü değil, e, bahsetmek aksine faydalı bir davranış bu durumda. İntihar eden kişiler kesinlikle ölmek istiyor. Aslında bu ölmek istemektedir gibi bir düşünce yanlış. Dediğimiz gibi yardım çağrısı, sorunlarını açmak istiyorlar, çözmek istiyorlar. İçinden, işin içinden çıkamadıkları bir durum var. Bunu çözmek için aslında kendi canlarını kıymayı düşünerek olumsuz bir yola girmiş durumdalar. Bir kez intihar girişiminde bulunan kişilerin bu eğilimi ömür boyu devam eder mi? Aksine sorunlarını çöz, çözdükleri takdirde, o problemini giderdikleri takdirde ömür boyu devam etmez.
İntihar girişimi ya da eğilimi bunlar e, kalıtımsal mıdır? Kronik bir durum değil. Dediğimiz gibi bir problem, bir sorundan, işin içinden çıkamadığı bir sebepten kaynaklanıyor. İntihar hiçbir ipucu, uyarı vermeden e, gerçekleşmez. Mutlaka sözel veya da davranışsal bir ipucu verir. Hani siz bunu görememiş olmanız vermediği anlamına gelmiyor. Yakalayamamışsınızdır, fark edememişsinizdir ama mutlaka bir uyarı, bir ipucu vardır. Bazen dolaylı sordukları sorularla veya da bir televizyon, bir haberde geçen bir durumla çocuğunuzun soracağı bir soru ya da sınıfta konuştuğunuz bir konu, buna bağlantılı olarak çocuklar sizin düşüncelerinizi yoklayabiliyorlar siz farkında olmadan. O yüzden mutlaka bir ipucu taşıyor. Önerilere gelecek olursak, dediğimiz gibi mutlaka çocuklar bu konudan bahsediyorlar, mesaj veriyorlar. Bu durumları intihar girişiminin veya da eylemini bir kapris olarak asla algılamamalıyız. Yani çocukça bir şey gibi değerlendirmememiz gerekiyor. Eğer bunu duyduğumuz zaman çocuklardan bunu bir sır olarak tutmamak, bu konunun üstünü örtmemek, mutlaka bir yardım alınması gerektiğinin bilincinde olmamız gerekiyor. Ayrıca da ergenlik döneminde, özellikle ergenlik döneminde arkadaşlık ilişkilerinin güçlü olması, aile bağlarının kuvvetli olması tabii ki de çocuklar açısından koruyucu ol, oluyor. Ee, intihar girişiminde özellikle e, ilk girişimden sonra ilk üç ay çok kritik, yeniden gerçekleşmesi bakımından, te, yeniden bir teşebbüs bakımından. O yüzden e, bu dönemde ailelerin e, sarf ettikleri cümleler, çocuklarıyla iletişimleri, e, bizlerin kurduğu öğrencilerimizle olan e, iletişimlerimizi güçlendirmemiz, bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Aile ile içi iletişimin güçlendirilmesi, bunun için ailelerin çaba sarf etmesi. Gerekirse hani biz genelde çocuklar yardım almalı gibi düşünüyoruz intihar durumunda ama bu durumda aile de doğru adımları atabilmek amacıyla aile de yardım alması gerekiyor. Ayrıca da aileler açısından da çocuğunun böyle bir şeyi gerçekleştirmesi bir travma niteliği taşıyabiliyor. Aileler de bunu kaldırmakta, özel, özellikle bizim e, okulumuza gelen e, veliler, öğrencilerin velilerinde bu durum çarpıcı olabiliyor, kabullenmekte zorlanabiliyorlar. Gerekiyorsa kendilerinin de yardım almaları e, faydalı olacaktır düşüncesindeyiz açıkçası. Ayrıca da çocuklar e, sadece ders başarısı gibi ders başarısı odaklı görmemek, bazen sınav dönemlerinde özellikle sekizinci sınıf, on ikinci sınıf, özellikle sekizinci sınıfta aileler daha ön planda. Biraz on ikinci sınıftayken çocuklara e, ipi verebiliyorlar ama e, sekizinci sınıfta daha fazla e, çocuklara müdahaleci olabiliyorlar. Hatta öğretmenlere müdahaleci olabiliyor ebeveynler. Ders, ders başarısını çok fazla ön planda tutuyorlar ki sınav sonralarında genelde haberleri şöyle bir takip ettiğimiz zaman çocukların bir yanlıştan veya da sınav sonuçlarından ya da üniversite sınavını kazanmamadan bir intihar girişiminin ya da intihar eyleminin mutlaka olduğunu gözümüze çarpmıştır. E, bu da tabii çocuk kaldıramıyor. E, başarılı olamadığı takdirde e, kendi canını kıyabiliyor.
Bu da tabii ki çok büyük risklerden bir tanesi. Önleyici olan şeylerden biri de spora ya da sosyal kültürel faaliyetlere yönlendirmek çocuğu. Ayrıca da okula devamı sağlamak noktasında bu pandemi döneminde sıkıntıya girdiler, daha çok evdeydiler, aileleriyle birlikteydiler. Okul bu anlamda çok kıymetli çünkü çocuğu sosyal olarak güçlendiriyor. Eğer çocuk ailede beslenemiyorsa, duygusal ve sosyal açıdan beslenemiyorsa okulda beslenebiliyor. Bunu, bu duygularını giderebiliyor öğretmeniyle, arkadaşlarıyla ilişkilerinde. O yüzden okula devamlarını sağlama çok çok kıymetli. Ki bu durumla karşılaştığımızda intihar girişiminde bulunan kişinin ya da düşünen, düşüncesi olan kişiye geçmişteki ve şu andaki güçlü yönlerine vurgu yapmak e, çok çok kıymetli. Gelecek planlamasının yapılması veya da amaçların oluşturulması e, önleyici ve koruyucu olduğu görülmüş. Bizlerin de aslında bizlerin de farkında olmamız gereken bir şey de intihar eden, düşünen, e, girişimde bulunan kişi ölmeye kararlıdır. Bunu mutlaka yapar. Biz önleyemeyiz, ne yaparsak yapalım e, gibi bir düşüncede olmamamız lazım. Çünkü intihara girişimde bulunan ya da bunu düşünen kişi aslında yaşam ve ölüm arasında bir ikircikli duyguda. Yani gidip geliyor, gelgitleri var. Eğer zamanında verilen duygusal destekle sorunların giderilmesi sağlanırsa, e, beklentilerinin karşılanması, ger- beklentileri gerçekleşirse bu durumda dediğimiz gibi intihar ortadan kalkabilir. Yani intihar önlenebilir. Önlenemez bir durum değil. Yeter ki doğru adımların atılması, ikinci zararlar verilmesin. Peki biz karşılaştığımız zaman ne yapmalıyız? Mesela öğrencimiz geldi, dedi ki, hocam ben intihar etmeyi düşünüyorum. Aklımdan bunlar geçiyor. Bununla ben üstesinden gelemiyorum. Bu düşüncelerimi yenemiyorum gibi şeylerden bahsetti ve bunun sır olması gerektiğini söyledi. Hocam sadece size söyledim. Ailem beni duyarsa mahvolurum. İşte kimse duymasın, arkadaşlarım, diğer öğretmenlerim duymasın. Sadece size söyledim diyebilir. Çünkü bu çok çok karşılaştığımız, genelde istismarda da karşılaştığımız bir şey. Yakınlık duyduğu öğretmeniyle paylaşabiliyor. Konuşmalarını dinlerken ya da çocukla yaptığımız paylaşımlarda bir taraftan aklımızdan şunları geçirmemiz gerekiyor. Yani bu çocuk ne kadar zamandır bunu düşünüyor? Bununla ilgili bir planı var mı? Yani bunu planlamış mı? Nasıl tasarlamış? E, intihar ona ne sağlayacak? Nasıl bir kazancı olacak? Ya da konuşmalarından işte bunları yakalamamız gerekiyor. İşin ciddiyeti hakkında fikir vermesi bakımından. Ya sadece intihar etmeyi düşünüyorum demesi bile ciddi algılamamız sebebimiz, ancak daha hızlı hareket edebilmek adına ne kadar zamandır düşünüyor, nasıl planları var, bunları da yakalamamız lazım. Peki gel, geldi paylaştı. Bunları bir taraftan düşünüyoruz. Biz ne yapmalıyız?
Çocuğa vereceğimiz ilk tepki bizim bir korku tepki, yani çok korkulu, kaygılı, heyecanlı e, bu şekilde tepkiler vermemiz e, bu durumda ya kendisini kapatmasına sebep olacaktır ya da daha çok korkmasına ya da bu düşüncelerin pekişmesine yol açabilir. O yüzden sakin kalmamız, hani bana güvenmenden memnun oldum, memnuniyet duyduğunu, hani sen bu sorunların, yani bahsettiği sorunlarından bahsedecektir ya da açmaya çalışacaktır. Sorunlarını çözerken yanında olacağınızı, çünkü güvenip sizinle paylaşmış ama bunun bir sır olarak kalmaması gerektiğini, yani sır olarak saklayabileceğimiz bir mevzu olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Yani bu durum dediğimiz gibi ikinci zararların verilmemesi, verilmemesi için, daha çok zarar vermememiz için bu durumu okul rehberlik servisiyle, okul rehberlik servisiyle birlikte aileyle paylaşılması, yapılan işlemlerin, tutanakların, yönlendirmelerin okul idaresinin, daha sonrasında okul idaresinin bilgilendirilmesi gerekiyor. Aslında genel hatlarıyla böyle, yani sır olarak tutmamamız, bu durumu paylaşmamız gerekiyor.